İkinci el otomobil ticaretine yönelik pazarlama ve satış kısıtlaması 15 Eylül'de başlayacak. Bu tarihten sonra alınan araçların 6 ay ve 6000 kilometreyi geçmeden satışı 1 Temmuz 2023 tarihine kadar yapılamayacak. Ticaret Bakanlığı bu kısıtlamaya yönelik denetimlerin 3 ayrı kanal üzerinden yapılacağını duyurdu. İlk olarak Türkiye Noterler Birliği tarafından Ticaret Bakanlığı'na iletilen ikinci el motorlu kara taşıtı satış kayıtları günlük olarak takip edilecek. 81 ilde otogalericiler, araç kiralama firmaları ve yetkili bayilerde iş yeri denetimleri yapılacak. Ayrıca internette yer alan araç ilanları da takip edilecek. Yapılan takip, kontrol ve denetimler neticesinde 6 ay ve 6000 kilometre kısıtlamasına uymayan otogalericiler, araç kiralama firmaları, yetkili bayilerle ticari faaliyet kapsamında satış yapan tüm gerçek veya tüzel kişilere her bir satış için ayrı ayrı olmak üzere idari para cezası uygulanacak.